Are the triplets, the baby triplets? <laughs> Evdeki canavar. Yeşil olan buraya. Kırmızı olan da buraya. Ne kadar güzel bir ev. Bak kaplumbağa da sevdi. Artık kışın üşümeyecek. <laughs> biraz daha getirdim harika evi daha büyük yapabiliriz Evet daha büyük mavi olanı da buraya Aa, oh. <laughs> Aa, neymiş? Bir, canavar. bir, canavar. Aa, bir, Aa, bir neymiş peki? Uzun bir burnu var ve hareket ediyor. <gülüyor> <Korkuyorum>. <gülüyor> benim. Artık sesi çıkmıyor. Korkma ayıcık, canavar artık burada değil. Canavar nereye gitti? Ben gidip bakacağım. Hayır teyze, sakın gitme. Bir canavar olabilir. Dikkatli olurum. Çok korkuyorum. Bye canavar canavar. Sarmayın. Hemen canavardan uzaklaş. Sakın dokunma. Hiç tehlikeli değil. korkmayın çocuklar. Bu bir canavar değil. Sadece elektrikli süpürge o kadar. Elektrikli süpürge mi? O ne demek baba? Şey, o tozları yer. Tozları mı yer? Ama ses de çıkarıyor. Evet, tozları yerken çok ses çıkarır. Peki bu tozlar nerede? Her yerdeler. Yerde, koltukta, masada, her yerde. Aa! Gelin, size göstereyim. Bakın. <laughs> Gördünüz mü? O zararsız. Ama yine de dokunmak yok tamam mı? Tamam. Bütün tozları yedi mi baba? Evet, bütün tozlar artık onun karnında. Karnında. Bakın şimdi onu temizleyeceğim. A, Aa, Aa Baba a. ne oldu sana? A, sadece toz merak etmeyin. Apsu! Bu sadece toz. Apsu! Apsu! is a monster. There is a monster, There's a monster in the... Hadi kelimelerle oynayalım. Canavar nereye gitti? Ben gidip bakacağım. Hayır, Tessa. Sakın gitme. Kötü bir canavar olabilir. Dikkatli olurum. Tekrarlayabilir misiniz? Koltuktaki tozlar. Yerdeki tozlar Masadaki tozlar Tozlar her yerde. Ha, ha, hapşu.